Öncelikle şimdi konuğum Muhittin Bey, Muhittin Baran ama e, yıllardır sebze meyve halinde komisyonculuk yapan Fahrettin Keleş de yanımda. İlk önce ona bir fiyatları sormak istiyorum. Şu anda aslında kapamanız lazım mağazayı ama satış yapamadık dediniz. Bir fiyatları söyler misiniz? Niye böyle?
Fiyatlar e, piyasa ağır. Talep, arz talep dengesinden dolayı biraz ağır. Fiyatlar bugünkü fiyatlarını mesela mevsimsel ürünler olarak ıspanak iki T L, pırasa iki T L, soğan iki T L, e, turp bir ile bir buçuk T L bandında, havuç bir, bir buçuk T L bandında, salatalık bir buçuk iki T L bandında, e, domates üç lirayla dört T L bandında, e, kapya biber bir buçuk ile iki buçuk T L bandında ama bunlar tarla ürünlerimiz.
Her şey bir lira iki lira diyorsun.
bir lira iki lira ama bunun yanında sera ürününe geçiş oluyor mevsim şartlarından dolayı. Onlar da üç T L ile beş T L bandı arasında. Mevsim e, sera ürünleri hangisi? Domates, sivri, charlie. Yoksa diğer tarla ürünümüzde mevsimsel yiyeceğimiz, e, kışın yiyeceğimiz ürünlerde herhangi bir fiyatlarda yükselme yok. Meyvede de yok yani. Mandalina iki T L, e, nar iki T L ile iki buçuk T L bandında. Fakat e, mevsimsel olarak toplanan ve depoya giren ayvadır, devecidir, Santa Maria'dır. Bu, bu tip ürünlerde de e, ihracat nedeniyle biraz fiyatlarımız yüksek.
Peki Muhittin Bey, şimdi yanlış duymadık fiyatları efendim değil mi?
Evet.
bir lira, iki lira, üç lira, beş liranın üzerine çıkamadık. Ama dışarıda böyle değil.
Şimdi bunu yıllardan beri sizinle yaptığımız röportajlarda ve diğer e, meslek mensupları ve temsilcilerimizin yaptığı röportajlarda hep belirtiyoruz. Biz hal esnafı olarak hep savunmada kalıyoruz. Bir türlü kendimizi anlatamıyoruz. Biz burada üreticinin temsilcisiyiz. Üretici adına burada satış yaparız. Burada herhangi bir kar marjımız yok. Kanun koyucu tarafından yüzde sekiz kar marjıyla satıyoruz. Bizler bir üretici birliği, bir kooperatif mantığıyla hareket ediyoruz. Ama maalesef fiyatların artışında günah keçisi biz oluyoruz. Fiyatların düşüşünde de yine suçlanan kesim biz oluyoruz. Biz de şu anda enflasyon...
Yok, fiyatlar düştüğü zaman sizi suçlamıyorlar.
Ya o da pek kamuoyuna yansımıyor. Takdir edersiniz. O zaman da gelip mikrofonu bizlere tutup da bak burada ürünler satılmıyor, gitmiyor gibi bir e, haber olmuyor. Ama fiyatların artışı söz konusu olduğu zaman görsel ve yazılı basında ve tüm kamuoyunda oluyoruz maalesef.
Peki Muhittin Bey, şimdi bakıyorum ben bu ay yüzde üç virgül sıfır üç e, gıdada artış var. Tabii bunun bir kısmı sebze ve meyveden geliyor. Niçin böyle artış, neden ötürü?
Şimdi enflasyon gıda derken sadece yaş meyve sebze değildir Burak Bey. Burada burada Fahrettin Bey'in de biraz evvel ifade ettiği gibi yani geçmiş yılları baz alacak olursak meyve sebzede bir iki kalemin dışında bir artışın söz konusu olmadığını görebiliriz. Geçen sene limonda, patatesde, soğanda yaşadığımız hiçbir ana temel e, Maddelerde e, hiçbir sorun yaşanmıyor. Bilhassa maliyet girdilerinin fazla oluşundan dolayı burada üreticinin çok mağdur olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda Fahrettin Bey'in de ifade ettiği gibi açık alandan örtü alan, e, örtü alan ürünlerine, sera ürünlerine geçişte bir fiyatın artışının söz konusu olduğunu son bir haftadır biz de bunu gözlemliyoruz. Biz hiçbir zaman fiyatların art, artmasından da taraf değiliz. Burada üretici emeğinin karşılığını alabilmeli, tüketici de makul fiyata tüketebilmeli. Burada sağlıklı ve doğru fiyatların oluşması gerekir. Biz hal, haller de doğru ve sağlıklı fiyatların oluştuğu satış noktalarıdır.
Peki Muhittin Bey, şimdi efendim e, hava soğudu. Bu aydan sonra e, vatandaşlar ucuza sebze meyve yiyebilecekler mi, yoksa artış yukarı yönlü devam mı edecek?
Burada birçok faktör vardır. Eğer burada gerçekçi, kamuoyunu yanıltmayacak, yalın olarak söyleyecek olursak, eğer ihracatın ihracat talep ederse, ihracata yönelik ürünler giderse bir daralmanın söz konusu olacağı gözleniyor. Zaten portakalda Mayıs ayında çiçekte bir güneş yanığı vardı. yüzde elli, yüzde altmışlarda geçen yıllara göre üretimde bir azalma söz konusu olacak. İnşallah burada yetkililer, devlet yetkilileri burada bir önlem alır ve bir şey olursa şu ana kadar ciddi bir yansıması söz konusu olmadı. Yani eğer fiyat artışları bazı kalemlerimizde var, fakat bu da maliyet girdilerin artışından dolayıdır.
Peki Muhittin Bey, şimdi bir taraftan da pandemi devam ediyor. Hatta daha önceki yayınlarda maskelerimizi çıkarırdık. Şu anda halde de çok arttı dediniz. Ondan siz de hiçbir şey yiyip içmiyoruz diyorsunuz. Tabii bir de üretim tarafı var. Ee, bu nasıl etkileyecek?
Geçen sene devlet yetkililerinin, bakanlıkların ve hükümetin aldığı ve biz hal esnafı ve e, üreticilerimizin el ele, kol kola birlikte çok ciddi bir mücadele yaptık. Sağlık sektöründen sonra bunu iş olsun, torba dolsun diye söylemiyorum. Samimiyetim ve içtenlikle söylüyorum. Tarım sektörü de sağlık sektöründen sonra ciddi bir sektörlerden biri. Biz özveriyle çalıştık. Hastalıkları göğüsledik. Sabah gece e, gece gelip dükkan
Son cümlelerinizi alayım Muhittin Bey. Yani fiyatlar artacak mı, artmayacak mı? Sene sonuna doğru nasıl olacak?
örtü altlarında, örtü altı sera ürünlerinde bir artış söz konusu olacak. Ama şu ana kadar mevsimsel ürünlerimizde ciddi bir artışın olmadığını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şu anda üreticiler emeklerinin karşılığını alamıyorlar. Bir de bu boyutuyla, yani mevsimsel ürünlerde şu anda üreticimiz zarar ediyor.
Peki, teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet Açıl, halden durumu aktarmaya çalıştık. Fiyatlar bir lira ile beş lira arasında değişiyor dediler. Buranın sorumluları. Sözü tekrar sana bırakıyorum.
Burak, sana ve konuklarına.